Wow, İdil'le oyun parkına geldik. Bakın, İdil file bindi. Güzel mi İdil?
Niye var senin arkanda?
Ha. Başladı. Oo, çok güzel dönüyor. İdil.
Ana, orada piyano var.
Evet.
Ben o...
Doğru.
Hayır, ben sana onları geç geç.
Geç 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 geç.
Sonra piyanoyu sayayım.
Hangisine? Zürafaya mı? Hangisine? Bak zürafalar ne kadar yükseliyor İdil. Gördün mü?
Evet, çok yüksek.
Çok yüksel. Sen ona nasıl binerdin? Binemezdin. Ama şu zebra güzel. Ya da bak şuna oturalım bir dahakine.
Ne yapayım? Evet,
Neyse dur bakalım başka neler varmış. Başım döndü. <laughs> Bitti.
işte.
Devam edelim bakalım.
Nereye binebileyim?
Nereye?
Başka nereye binebileyim?
Gel gezelim bakalım başka neler varmış.
Nereye binebileyim?
Dur bir dolaşalım. Onlara hep biniyorsun zaten.
Ay.
İdil hızlı trene binelim mi?
Neye?
Sen korkudan çok kötü olursun. Tamam bir dolaşalım. Bunlar zaten bineriz bunlara. Bak diyorum ki şu taraflara da bakalım. Belki başka şeyler var. İdil ama şu an beni dinlemiyorsun. Bak diyorum ki belki o şuna bak İdil, gel şuna binelim gel. Gel göstereyim sana, gel koş. Koş koş. Koş yanıma gel. Koş koş. Koş koş koş. Bak şimdi. Şuna boyun yetişiyor mu? Bunu görebiliyor musun? Oo İdil buna binelim. Boyun yetişiyor mu? Görebiliyor musun? Göremiyorsun. Bunlara binemeyiz. Korkarsın bunlardan. İçinde var değil mi? Oo evet, 3-4 kişi var. İdil sen gel göstereceğim. Dur bir dakika.
Ya.
Dur montlarımızı şuraya koyayım. Ay düşme. Ay montum düştü. Montum düştü. Ay bir dakika. Gel şimdi sana göstereceğim. Gel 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 gel. Gel kucağıma. Hoppa. Görüyor musun?
Geliyorum.
Nasıl?
Aa, ben buna binemiyorum.
<laughs> Binemez misin? O neydi ya? Şu neymiş? Gel bak bakalım. Koş bak, koş koş koş. Bu ne yapıyor? Buralara mı vuruyorsun bak İdil?
<laughs> Bir daha yap bakayım öyle. <laughs> Çıldırdı bu. İdil bütün enerjini at burada. Hadi gidelim. Gidelim mi? İdil ayrılamıyor buradan. Küçük panda. Gel bakalım başka ne var gel. Gelmiyor ya Rabbim. Şu dönen şeye bak.
Ne oynayabilir miyim?
Hangisiyle? Aa, buna binebilir misin?
Benim var mı?
Binemezsin. Bu büyükler için bence. Senin yaşın yetmez.
Ama
Orada bir şey var mı? Gel devam.
ama çok.
Bak şu karşıda da bir şeyler var. Aa, ben hatırlıyorum. Burada sen bir kere şeye binmiştin. Babanla trene binmiştiniz. Gel bakalım, bak şurada da bir şey var. O araba mı? Gel bakayım. Bak burada, gel gel. Kahkaha geçidi diyor. Moi amca çiftliği. Burada ne varmış? Bak bunlara binmek ister misin?
Anne bunlar.
Bunlar kaç yaş, gel soralım. Bu ne oluyor? Buna biniyorsun, kayıyorsun galiba. Olur mu? Binmek ister misin? Hadi gel. Gel söyleyelim. Oo, ne güzel gidiyorsun. <laughs> Bize dön, bize dön. Heh, bak burada, burada. Heh, şurada, evet. Burada da çıktı. Burada da çıktı. Bakalım. Aha, orada çıktı. Başka? Bir çıktı. Önünde, önünde, önünde. Önünde, önünde, önünde. <laughs> Vur, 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 vur. Diğerine de vur, diğerine de vur. Diğerine de vur. Bak çıktı, oradan çıktı. <laughs> Bak. <laughs> İdil yapma, İdil diğerinde. İdil çıktı, İdil, İdil onda da evet. Evet, bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bak.
Niye bağırıyorsun? Bitti mi? Bitti. Hadi bitti. Oy, o neydi ya? O neydi? Yanımızdan bir tren geçti. Ha, tek kişilik böyle. Hadi gidelim, bitti bu anneciğim. Hadi onlarla da oyna. O nasılmış? Şuradan mı vuruyorsun? Buraya vuruyorsun galiba. Gitti gitti. Hadi gidelim. Oturmak istiyorsun. Otur. Sonra böyle. Bakalım olacak mı? Al sen dene. Hayır hayır hayır. Buraya çekeceksin. Buradan çekeceksin. Evet. Aa, bitti. Bir daha alalım. Gel gidip alalım. Hadi bakalım. Bakalım başka neler var. Şurada neler var bak bakalım. Aa, çok güzel. Oo, oturduğun yerden. Oh mis. Dön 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 dön.